Aa, inanmıyorum.
Bu ne güzellik Akide kız.
Asıl o sizin güzelliğiniz. Ahmet sizi nereden buldu? İnanamıyorum. Sürpriz dediği bu muydu?
Yok, beni Ayşe çağırdı. Ahmet ona gitmiş. Bu akşamı düzenlemişler. Ayşe de benden rica etti. Gel gör dedi. Feride bizim kızımız dedi. Sen gözünden anlarsın dedi. Ben de geldim.
İyi yapmışsınız, hoş geldiniz. Yani gerçekten çok iyi biri. Utanıyorum ama hayatımın aşkını bulmuş olabilirim.
Utanma. Hadi inşallah. Nerede?
Lavabodaydı, ha? Geliyor.
Müşerref oldum efendim.
Ben de. Demek Feride'mizin kalbini çalan hırsız sizsiniz.
Bu restoranda bir kalp hırsızı var. O da Feridem. Ayakta kaldınız siz de. Buyurun lütfen.
Yok. Ben Ayşe'yi arayayım. Geç kalmazdı. Merak ettim, arayayım, gelirim.
Hay hay, eşlik edeyim size.
Yok yok, gerek yok. Ben kendim giderim. Oğlum ben Meliha, Kızılay restoranındayım. Hemen buraya polis ya da bizim çocuklardan yolla acil. Evet, Kızılay restoranı. Acil hadi.
Sakın. Birbirimizi tanıyoruz galiba ha?
Benim yüzümden. Ona bir şey olursa benim yüzümden.
Allah kahretsin. Geç. Sesini çıkarma. Geç. Bak sesini çıkartırsan seni öldürürüm. Anlıyor musun beni? Ben aslında Ayşe'yi alıp Kıbrıs'a götürecektim ama sen biraz onun kadar değerlisin. Bırak şu silahı. Bırak şu silahı.
Ne olursa olsun çıkmayacaksın. Arabada kal, tamam mı? Açılın. Ne oluyor? Ne oldu burada? Ne oldu burada?
Yenge? Yenge! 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 Bana bak! Yenge! Nabız yok. Yenge!